Aşk Mantık İntikam dizisinin ikinci bölümünde Esra, Ozan'ı tekrar etkileme planlarıyla şirkette stajyer olarak çalışmaya başlamıştı. Fakat işler hiç de düşündüğü kadar kolay değildi. Daha ilk günden planlarını gerçekleştirmenin ne kadar zor olduğunu anladı. Esra planlarını gerçekleştirmek için direnirken Ozan da Esra'yı bu mücadelesinden vazgeçirmek için zorluyor. Ozan ile Esra arasında yaşanan bu olaylar Çağla'nın çok kafasını karıştırıyor. Zümrüt ise Ozan'ı mahalleden bir kızla evlendirirse Esra'dan tamamen kurtulacağını düşünüyor. Ortağı olduğu şirkette babası yüzünden stajyer olarak çalışmaya başlayan Çınar, kendini ilk fırsatta kovdurmayı düşünürken Esra'nın da orada çalışmaya başladığını görüp çok sevinir. Diğer yandan mahalleye geri dönen Zümrüt ile Menekşe arasındaki ezeli düşmanlık kaldığı yerden devam ediyor. Ekrem'in düşman ailenin kızı Elif'e aşık olması işleri iyice karıştırdı. Bütün bu olanlara çok sinirlenen Esra, abisi Ekrem'i de dahil ettiği bir planla Ozan'a bir ders vermeye karar verir. 3. bölümde çok büyük sürprizler bekliyorum. Siz de 3. bölüm beklentilerinizi ve düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın.